Rafineri tasarımdan herkese merhaba. Askılığımızın kurulumunu ve montajını yapacağız. Parçalarımız iki parçadan oluşuyor bu şekilde. Buradaki delikler ön kısımda kalıyor. Arka tarafında bu şekilde. Bu şekilde öndeki rafımızı montajını yapacağız. Buradaki deliklerden vidalarımızla sabitliyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra takacağımız yere koyuyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde vidayla işaretliyoruz yerlerini. Sonra işaretlediğimiz yerlerden deliyoruz. Deldikten sonra buradaki parçamızı büyük vidalarımızla sabitliyoruz. Bir tane büyük vida getirseniz. Duvara dübellerimizi çakıyoruz. Buradaki büyük vidalarımızı buradaki ortadaki deliklere takıyoruz. Aynı şekilde buraya da takıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra vidamızın üstüne gelecek şekilde delikleri belli zaten. Bu şekilde askılığımızı takıyoruz. Gayet basit bir şekilde montajını gerçekleştiriyoruz. Delikleri belli zaten. Bu şekilde takıyoruz. Hayırlı olsun. Ürünü değerlendirip yorum yaparsanız çok seviniriz. İyi günler dileriz.